Merhaba arkadaşlar, İddaa Saati programına hoş geldiniz. Geçtiğimiz haftanın Spor Toto'sunu sadece bir kişi bildi. 20 milyon 600 bin küsür para aldı. Gerçekten hani şanslı bir arkadaşımızmış. Tebrik ederim. Hani bu sürprizlerin hepsinde aynı kolona yazmak nasıl bir şey desem, hani gerçekten büyük bir şans. Çünkü Trabzon Hatay maçında hani geçtiğimiz haftanın hani gene kayıtları var. Baktığımda oynanma oranları, mesela örnek veriyorum, bir Trabzon Hatay maçı Hatay'a %5. Ondan sonra Beşiktaş Antep maçı Antep'e %6. Juventus Atalanta maçı Atalanta %15. Yani oranlar, oynanma oranları gayet düşük ve hepsi aynı kolon denk gelmiş. Hani o arkadaşı gerçekten tebrik ediyorum. Belki rastgele oynadı. O da olabilir. Onu bilmiyoruz tabii ki. Neyse, biz tebriğimizi yaptık. 32. haftaya bakalım. Şöyle bir ilk Galatasaray Antalya maçında başlayalım. Evet, Galatasaray Antalya mücadelesi. Galatasaray geçtiğimiz hafta Alanya deplasmanından galip ayrıldılar. Alanya fırsatları değerlendiremedi ve hani ne diyeyim, şöyle bir tabir var ya, atamayanı atarlar dediğimiz tabir. O durum gerçekleşti. Galatasaray 2-1'lik skorla sahadan ayrıldı. Puanla 68'e yükseltti. Antalya ise Çaykur Rize'yi son uzatma dakikalarında geriden gelerek 2-1 mağlup etti. Kadrolarda Galatasaray'da Ahmet Kutucu sarı kart cezalısı ve yedek kaleci Günay kırmızı kart cezalısı. Antalya'da deplasman performansına ve son oynadığı maçta hani baktığımızda pek güven vermiyor diyebiliriz. Geriden gelip galibiyet aldılar ama maçı izleyenler ne demek istediğimi anlamışlardır. O yüzden Spor Toto'nun ilk maçı olmasına rağmen ben Galatasaray tarafındayım. Tahminim o yüzden maç sonu 1 şeklinde. İkinci mücadelemiz Gaziantep Kayseri maçı. Geçtiğimiz hafta Antep sürpriz bir galibiyet aldı. Biliyorsunuz geriden gelip Beşiktaş deplasmanında 2-1 mağlup etti. Ve mağlup ederken 10 kişiydiler. Puan tablosuna baktığımızda da 35 puana yükseldiler. Şimdi kendi evinde Kayseri'yi ağırlayacaklar. Kadrolara baktığımızda Ertuğrul, Bruno Silva ve Arda Kızıldağ, bunlar kart cezaları. Defans oyuncuları yok. Antep için savunma hattı bayağı bir sıkıntılı. Kayseri'de herhangi bir cezalı oyuncu gözükmüyor. Puan tablosunda da baktığımızda 27 puandalar. 17. sıradalar. Son maçlarında Başakşehir'i 3-1 mağlup ettiler. Oynama oranlarına bakalım. %50 Antep, %30 beraberlik, %20 de Kayseri şeklinde dağılmış vaziyette.
Kayseri bu hattan çıkmak için elinden geleni yapacaktır görüşündeyim ben. Rakibin de tabii ki 3 as savunma oyuncusu olmayışı bu Antep bayağı zor duruma sokacaktır. Kayseri de bence bu fırsatları değerlendirecektir. Bunların hepsini tabii ki göz önüne alarak ben kendi kuponumda Kayseri'yi daha ağır basar yönünde görüyorum. O yüzden ben kendi kuponumda bu maçı 2 olarak geçiyorum arkadaşlar. Üçüncü maçımız Kasımpaşa Alanya mücadelesi. Geçtiğimiz hafta her iki takım da sahadan mağlup ayrıldı. Puan tablosunda Kasımpaşa 32, Alanya ise 31 puanda. Oynanma oranlarına bakarsak şu anda %60 Kasımpaşa, %25 beraberlik, %15 de Alanya şeklinde gözüküyor. Benim görüşüm Kasımpaşa evinde avantajlı, galibiyete yakın taraf. O yüzden ben kendi kuponumda bu maçı maç sonu bir şekilde değerlendiriyorum. Dördüncü mücadelemiz Başakşehir Trabzonspor mücadelesi. Puan tablosunda Başakşehir 36 puan ile 7. sırada. Son maçında Kayseri'ye 3-1 mağlup oldular. Trabzonspor'da ise baktığımızda tabloda 32 puanla 11. sırada yer alıyor. Son maçında sürpriz bir şekilde Hatay'a kendi evinde 2-1 mağlup oldu. Ardından zaten Şenol Hoca ile yollar ayrıldı. Yerine Fatih Tekke geldi. Kadrolarda cezalı isim göremiyorum. Oynanma yüzdelerine bakacak olursak Başakşehir %40, beraberlik %35, Trabzon ise %25 şeklinde. Benim bu maçtaki ilk tercihim 0 yönünde ama ev sahibi Başakşehir'i ben burada bir adım daha önde görüyorum. O yüzden bu maça 1-0 çifte şans diyorum arkadaşlar. Beşinci maçımız Konya Beşiktaş mücadelesi. Puan tablosunda Konya 28 puan ile 14. sırada. Beşiktaş ise 44 puanla 4. sırada yer alıyor. Son haftada iki takım da sahadan yenik olarak ayrıldı. Kadrolara baktığımızda Konya'da Oğulcan, Umut Nayır ve Blaz Kramer sarı kart cezalıları. Bunlar tabii Konya için çok önemli isimler. Beşiktaş zorlanacak. Çünkü yan toplarda gayet savunma zayıf. Hani maçlarını izleyenler zaten bilirler. Bu yandan gelen topları önüne kesemezlerse tabii ki işi zor. Ama Konya'nın da bu 3 önemli ismi sahada olmayacak. Beşiktaş açısından bunlar avantaj. Tabii ki bundan sonra da Galatasaray derbisi var. O derbide moralli gitmek isteyecekler. Bence bu hafta galibiyet alacaklarını düşünüyorum. Oynanma yüzdelerine bakacak olursak %20 Konya, %25 beraberlik, %55 de Beşiktaş yönünde.
Ben zor da olsa Beşiktaş'ın bu maçta 3 puan ile alacağı görüşündeyim. O yüzden maç sonu 2 şeklinde yorumluyorum arkadaşlar. 6. mücadele Çaykur Rize Bodrum mücadelesi. Puan tablosuna baktığımızda Çaykur Rize 33 puan ile 9. sırada. Bodrum ise 27 puan ile 16. sıradalar. Tehlike bölgesindeler. Son maçlarında Çaykur Rize son uzatma dakikalarında yediği 2 gol ile biliyorsunuz Antalya deplasmanından yenik ayrıldı. Bodrum ise Kasımpaşa'yı 1-0 mağlup etti. Kadrolarda cezalı oyuncu şu anda gözükmüyor. Ben kendi kupomda bu maça 1-0 çifte şans diyorum arkadaşlar. 7. mücadelemiz Göztepe Eyüp mücadelesi. Geçtiğimiz hafta Göztepe kırmızı karttan sonra Sivas'a yenildi. Eyüp ise Konya'yı 2-1 mağlup etti. Ve puan tablosunda Eyüp 43 puanla 5. sıraya çıktı. Göztepe ise 36 puanla 6. sıradalar. Kadrolara bakacak olursak Göztepe'de defansta oynayan Koray kart cezalısı. Eyüp'te de Robin Yalçın kart cezalısı. Oynanma yüzdeleri %55 Göztepe, beraberlik %25, Eyüp ise %20 şeklinde. Benim kendi kupondaki tercihim tabii ki Göztepe'nin sahasında olduğu için Göztepe'yi daha fazla avantajlı görüyorum. İlk tercihim 1 olmakla beraber bir de yanına 0 eklemek istiyorum. Benim tahminim maç sonu 1-0 çifte şans. 8. maçımız Hatay-Sivas mücadelesi. En zor maçlardan bir tanesi diyebiliriz. Her iki takım da son haftada galibiyet ile ayrıldı. Puan tablosunda Hatay 16 puanla 18. sırada. Sivas ise 27 puanla 15. sıradalar. Riskli bölgedeler, her an potaya girebilirler. Oynanma oranlarına bakacak olursak Hatay %29, beraberlik %26, Sivas ise %45 şeklinde. Benim tercihim tabii ki hani burada 3 ihtimalle maç gözünde ama tabii ki 2 tercih yapmam lazım. O yüzden ben biraz daha Sivas tarafındayım. Benim bu maçtaki tercihim 0-2 çifte şans. 9. maç Fenerbahçe-Samsun mücadelesi. Puan tablosuna baktığımızda Samsun 50 puanla 3. sırada. Fenerbahçe şu anda 61 puanla. Tabii ki şampiyonluğu hedefliyorlar. Samsun da 3.'yü bırakmak istemiyor. Beşiktaş arkasında kovalıyor. Fenerbahçe için tabii ki zor maç ama kendi sahasında taraftar desteği var. Oynama oranlarına baktığımızda Fenerbahçe %80, beraberlik %15, Samsun'da da %5 şeklinde dağılmış durumda. Benim kendi kupondaki tercihim 1 şeklinde. O yüzden maç sonu 1 olarak yorumluyorum arkadaşlar.
10. mücadelemiz Mainz-Freiburg mücadelesi. Puan tablosunda Mainz 3. sırada 44 puanda. Freiburg ise 41 puanla 5. sırada. Yani son maçlarına baktığımızda Mainz sahadan galibiyet ile ayrıldı. Freiburg Leipzig ile berabere kaldı. 0-0. Tabii ki zor bir maç ama maç Mainz'in sahasında, Mainz de kendi sahasında iyi oynayan bir ekip. O yüzden ben hani en kötü ihtimalle bir puan bile olsun alacaklarını düşünüyorum. Kendi sahasında kaybetme düşüncesindeyim. Oynama oranlarına baktığımızda Mainz'e %65, beraberliğe %20, Freiburg'a ise %15 şeklinde dağılmış durumda. Benim kendi kuponumdaki tercihim 1-0 çifte şans arkadaşlar. 11. mücadele Twente Feyenoord mücadelesi. Hemen şöyle bir ilk oynanma oranlarına bakalım. Twente %30, beraberlik %35, Feyenoord'da da %35 şeklinde dağılmış durumda. Tabii ki bu da hani bu maçı büyük bir Toto oynayıcısı kapatmış vaziyette. Riskli maç. Her iki ekibin de galibiyeti hani sürpriz olmaz. Hani buradaki 3 ihtimalden hangisi gelirse gelsin hani sürpriz diyemeyiz tabii ki burada. Ben bu maçta tabii ki Twente'nin sahasında olduğu için Twente'yi biraz daha avantajlı görüyorum. O yüzden ben bu maça kendi kuponumda 1-0 çifte şans olarak yorumluyorum arkadaşlar. 12. mücadele Manchester City Brighton maçı. Şöyle baktığımızda Manchester City yani Guardiola'nın ekibi zor günler geçiriyor diyebiliriz. Son maçında Nottingham Forest'la 1-0 mağlup oldu. Brighton ise 2-1 Fulham'ı yenerek sahadan galip olarak ayrıldı. Brighton'lardan şöyle baktığımızda son maçları gerçekten iyi. Yani hep yenmeyi başardılar bir şekilde. Manchester City karşısında tabii ki Manchester City'yi çok zorlayacaklardır. Ama Manchester City'nin ben bu maçta 3 puan alacağı düşüncesindeyim. O yüzden ben kendi kuponumda 1 olarak geçeceğim. Oynanma yüzdelerine bakmış olduğumuzda zaten %75 Manchester City, %13 beraberlik, %12'de Brighton galibiyeti şeklinde. Ben bu maçı kendi kuponumda 1 olarak geçiyorum arkadaşlar. 13. mücadele Arsenal-Chelsea mücadelesi. Puan tablosuna baktığımızda Arsenal 55 puanla 2. sırada. Chelsea 49 puanla 4. sırada yer alıyor.
Son maçlarına bakacak olursak Arsenal Manchester United ile deplasmanda berabere kaldı. Chelsea ise Leicester City'yi 1-0 kendi sahasında galip gelerek 3 puanı kaptı. Tabii ki bu maçta riskli maçlardan bir tanesi. Ama ben Arsenal'a bu sefer güveniyorum. Kendi evinde alacağı düşüncesindeyim. Daha fazla puan kaybına tahammülü olacağını pek düşünmüyorum. O yüzden ben kendi kuponumda bu maçı 1 olarak geçiyorum arkadaşlar. 14. maç Villarreal Real Madrid maçı. Real Madrid 57 puanla 2. sırada. Villarreal ise 44 puanla 5. sırada yer alıyor. Real Madrid tabii ki şampiyonluğa kovalayan bir takım. Barcelona ile iyi bir çekişmede mücadelesi var şu anda. Villarreal'e baktığımızda iç saha performansı fena değil. Ama ben Real Madrid'i daha kadro kalitesi olarak tabii ki çok daha üstün görüyorum. Usta ayakları var. Deplasman da olsa bu şampiyonluk yolunda 3 puan alacaklarını düşündüğüm için kendi kuponumda maç sonu 2 olarak geçiyorum arkadaşlar. 15. ve son maçımız Fiorentina-Juventus maçı. Puan tablosunda Juventus 4. sırada 52 puanda. Fiorentina 45 puanla 8. sırada. Son maçlarına bakacak olursak her iki takım da mağlubiyet ile sahadan ayrıldı. Juventus kendi sahasında Atalanta'ya 4-0 mağlup oldu. Fiorentina ise Napoli'ye 2-1 mağlup oldu. Tabii ki riskli maçlardan gene bir tanesi. Oynama oranlarına baktığımızda şöyle bir %20 Fiorentina, %30 beraberlik, %50 de Juventus şeklinde. Yani Juventus tabii ki en son Atalanta'yı kendi sahasında 4-0 mağlup oldu. Bu maç biraz daha toparlanacaklarını düşünüyorum. O yüzden kendi kuponumda bu maçı 0-2 olarak değerlendiriyorum arkadaşlar. 32. haftanın normal kuponu da bu şekilde. Yorumlara 4 tek maçınızı yazmayı unutmayın. Çünkü formül kuponunu ona göre öyle bir şablon çıkartıp ona göre yaparız. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.